Mersin'in Erdemli ilçesinde hafif yan yattığı belirlenince mühürlenen 4 katlı boş binanın kontrollü yıkımına başlandı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ekiplerinin 25 Mart'ta yaptığı inceleme sonrası Erdemli Belediyesi'nce mühürlenen Akdeniz Mahallesi Muhammed Çavuş Sokak'taki 4 katlı binanın yıkımına karar verildi. Bina çevresinde önlem alan ekipler yapının yanındaki apartmanlarda oturan vatandaşları tedbir amaçlı tahliye etti. Hazırlığın ardından binanın kontrollü yıkımına başlandı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü yapımı tamamlanan ancak henüz kimsenin oturmadığı 4 katlı apartmanın hafif yan yattığı ihbarı üzerine 25 Mart'ta inceleme başlatmış, işlemlerin ardından bina mühürlenmişti.